Abi.
Alo.
Alo, şampuan ne kadar şampuan?
Şampuan mı?
He.
Saç bakım mı?
Evet.
He.
79 TL, bir ürün alana bir ürün bedava. Artık KDV kargo bize ait.
Beş tane lazım.
Beş tane lazımdır.
Sipariş mi alalım abi?
Beş tane.
5 tane.
He.
Tamam.
Çabuk.
İsim, soyisim, adresi alayım ben. 5 tane göndereyim sana.
Kaçadır?
79 TL.
Çoktur abi ya.
Alo.
Biraz indir, indir.
Biraz indireyim.
He.
395 TL yapıyor toplam.
300.
He?
300.
300, 300.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
300 oluyor mu?
Yardımcı olayım beyefendi size.
İsmail Kılıç.
Evet İsmail Bey. Alo.
Alo.
İsmail Bey, ürün mü almak istiyorsunuz?
300 olmuyor, 300.
Evet, kaç tane almak istiyorsunuz?
Beş tane.
5 tane.
He.
Bu ürünlerin fiyatları normalde 139 TL. İndirimli fiyatı 79 TL'den size 5 tane set, 5 tane de hediye göndereceğiz beyefendi.
Tamam.
E tamam. Beş tanesi ne kadar? Beş tane ne kadar?
Bu normalde 390 kusur yapar. Ben size bunu 375'ten göndereceğim.
83, 83.
300.
300, 300.
375'ten göndereceğim. Normalde 390 kusur yapar. İndirim yapmamam lazım. Ama ben 5 tane aldığım için çaktırmadan sana 375'ten göndereceğim.
350 oluyor mu, 350?
350 mi?
He.
Dur bir sorayım. Sen bana numaranı söyle, ben patronuma sorayım.
Numara kaç?
Söyle numaranı.
Numara.
0545.
He? Kaç? 0141.
5.
05, 0545.
535.
45.
0545.
0545.
877.
879.
879. 0545 879. Telefonundan bakıyor. Pardon. İsmail amca.
Al söyle.
0545 879.
543.
0543.
43.
578.
548.
578.
578. 578.
578.
Çift 0.
Çift 0.
578 çift 0
59.
59.
Ben sana numaranı söylüyorum. 0543 578 çift 0 59, doğru mu?
Ha, doğrudur abi.
Tamam, arayacağım seni birazdan abi.
Tamam abi, bay bay.
Tamam abi, sağ ol.
Hadi bay. Bence gelir.
İsmail amca.
Ha, söyle abi.
Ha, ben patronlarımla konuştum. Sana 350 TL'den göndeririz ama kimseye söylemeyecek ki 350'den gönderdiğimizi.
Tamam.
Tamam abi, gönder abi, gönder.
Saçım tökülü çok.
Şaşımı tükülüyor.
Ha, saçını çıkartacak bu senin. Soyadın mı İsmail abi?
Ha, tamam abi.
Soyadın ne?
Ha, İsmail Kılıç.
Kılıç. Adres söyle bana açık abi.
Süleymaniye.
Hasta.
Ne?
Süleymaniye hastahane var. Ha, çocuk hastahanesi. Ağaç var.
Ne kasabası?
Ağaç var.
Şimdi hangi ilde bulunuyorsun?
Ha.
Van, Diyarbakır, Muş, Ağrı, Kars. Neredesin?
Urfa, Urfa, Urfa.
Şanlıurfa.
Ha.
Hangi ilçesinde?
Merkez.
Merkez.
Kırşehir.
Merkez, merkez.
Merkez.
Ha.
Hangi köyündesin?
Süleyman.
Köydeki Süleymaniye Mahallesi.
Ne mahallesi?
Süleymaniye.
Anlamadım.
Süleymaniye Mahallesi.
Süleymaniye Mahallesi.
He.
Süleymaniye Mahallesi, evet.
Ağaç var.
Ağaç var.
Ne?
Ağaç, ağaç. Sen berber gel.
Çocuk hastane.
Beraber gelsin.
Lokman
Lokum alo yanına gelsin.
Süleymaniye Mahallesi, evet.
Lokum alo yanında.
Ne?
Lokum alo. Lokum alo ha.
Abi senden başka biri var mı yanında?
Yok yok, ben tekim.
Tek misin?
Ha.
Bizden. Alo.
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 İsmail amca.
Ha, söyle.
Ha, Süleymaniye Mahallesi sokağın ismi ne?
Hastahane var, orada hastahane var. Köprü var, köprü.
Ya köprü değil, bu Süleymaniye Mahallesi'nin hangi sokaktasın sen?
Borutbay.
Burada var, burada. Süleymaniye Mahallesi.
Ha.
Çanta.
Evet.
Cadde.
Ne caddesi?
Süleymaniye Caddesi.
Şimdi Süleymaniye Mahallesi bir de Süleymaniye Caddesi mi?
Ha.
Süleymaniye Mahallesi, Süleymaniye Caddesi. Ne kaç?
No 19.
19.
Ha.
Tamam. Cep telefonunu da kaydediyorum ben şimdi, bunu yollayacağım. Çarşamba ya da perşembe gelirsen abi, oldu mu?
Oldu o da. Ne kadar?
Tamam abi. 350 TL vereceğim. Başka bir şey vermeyeceğim ha, tamam mı? Haberin olsun.
Tamam abi, tamam.
Ha, bizim patron diyor ki bak kimseye söylemesin diyor. Başkasına 395'e gönderiyorsun, ona diyor 350'ye göndereceğiz.
Tamam abi, tamam.
Tamam mı? Sağ olasın abi.
Hediyeler.
Hediyeler, hediyeler. Hediyeler.
İyi geceler abi, sağ ol.
Hediye hediye.
Hediye, hediye.
Ha.
Hediye, hediye.
Hediyesi var. 5 tane de yanında hediyesi var.
Ne ne?
Ne?
Abi işte bak mesela 5 tane Ozaderm aldın ya.
Ha.
Ha, 5 tane de sana ben yanında hediye ediyorum.
Tamam abi, tamam.
Tamam abi, sağ ol abi.
Teşekkür ederim. Bay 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 bay. Şampuan lazım, şampuan.
Alo.
Alo, şampuan bize lazım.
Alo.
Alo.
Buyurun.
Bize şampuan lazım, şampuan.
Şampuan mı alacaksın?
Ha.
5 mi alacaksın, tek şampuan mı alacaksın?
5 tane, 5 tane.
5 tane şampuan alacaksın.
Evet.
Ha.
Ha, isim soy isim ne?
İsmail Kılıç.
İsmail Kılıç.
He. Tamtepe.
Ne tepe?
Tamtepe, Tamtepe.
Tamtepe.
He.
Tamtepe köyü mü?
He. Yok yok, Urfa'da.
Şimdi Şanlıurfa ilin ilçesi neresi? Tamtepe mi?
He, Tamtepe'dir.
Tamtepe ilçesi.
He.
Mahalle ismi var mı, mahalle ismi?
He, Süleymaniye Mahallesi.
Ne mahallesi?
Süleymaniye.
Süleymaniye.
He.
Sokak ismi ne İsmail abi?
Çocuk hastahane yanındayız.
Neyi?
Çocuk hastahane.
Çocuk hastanesi.
He.
Şimdi hastanenin ismi çocuk hastanesi mi yoksa başka isim var mı?
Ya biz Urfa oturuyoruz, Urfa'da, Urfa arıyoruz.
Tamam, Urfa'dan arıyorum da bu Süleymaniye Mahallesi'nde hangi sokaktasın?
La Bağlabaşı yok mu?
He?
Bağlabaşı.
Alo.
La sokak yok mu? Bağlabaşı sokak yok mu? Lokum alo yanında.
Yerler kapalı, o yüzden göremiyorum. Sen bana söyle, Süleymaniye Mahallesi.
Cadde.
Ne caddesi? Süleymaniye Caddesi mi?
He, Süleyman Caddesi.
Süleymaniye Caddesi, evet.
Lokum alo yanındayız.
Ne? Ne?
Lokum alo.
Anlamadım.
Lokum alo yanındayız.
Peki?
Lokum alo.
Lokum?
Alo.
Lokum alo ne?
Yanındayız.
Şimdi lokum alo.
Ha.
Ne bu, sokak mı?
Ha, sokaktır.
Lokum alo sokak.
No 9.
No 9.
Ha.
Bu kadar mı?
Ha, bu kadar.
Ha, cep telefonunu söyle İsmail abi.
0.
Evet.
5
Evet.
4.
4
Evet.
3
3
2 1 0 2
2 1 0 2
4.
4
Evet.
3
3
2 1 0 2 5 3
2 1 0 2 5 3
1.
1.
Tamam yasla.
Ha, siye şampuan istiyorsan 5 tane.
Ha, 5 tane.
Ha, 5 tane şampuan istiyorsan.
Ha.
5 şampuan.
Ha.
Bunların hepsi tamam mı? Bak söylüyorum sana, indirim de yaptım sana. 150 milyon yapıyor normalde, tamam mı?
Abi biraz
Sana 125'ten yolluyorum.
abi bize biraz yedir abi ya.
Bak normalde bunların fiyatları 175 tutuyor. Ben sana 125'ten yolluyorum.
100.
50 TL indirim yapıyorum. Kimseye söyleme, aramızda kalsın bak, tamam mı? 50 TL'ni de ben karşılayacağım buradan.
100 milyon olmuyor, 100 milyon.
Aa, yok abi, o kadar olursa işten kovarlar bizi.
Abi olmaz olmaz. Sıhhatiye bak.
Kovar, Allah'ımın Kur'an'ıma kovarlar.
La abi valla koymaz. Abi 50 param abi.
Ha?
50 para koymaz.
50 ne olmaz?
Ha, fakire fakire.
Ya abi fakir, dur ben seni arayacağım birazdan. Patronlarıma sorayım, oldu mu?
Tamam, bay bay. Tamam tamam.